Vay canına, tereyağının kalanı da hazır. Şimdi şöyle yapalım. Bu tereyağını kavanoza koyalım. Ah, neden açılmıyor bu? Aa, evet. Daha önce de böyle olmuştu. Bu tereyağı kavanozunu sıcak suya koyunca hemen açılıyordu. Bu kavanozun kapağı açılana kadar ben de pirinci hazırlamak için dışarıdan kırmızı biber ve zerdeçal getireyim.
Şah.
Az kalsın beni yeniyordun. Ama bana sorarsan beni asla yenemeyeceksin.
Ben kaybetmeyi hiç bilmem. Herkese bunu söylemiyor musun? O zaman hadi kazanacağın bir hamle yapman gerekiyor.
Ben sadece kazanmak için hamle yaparım. Kaybetmek için değil.
İş bitti. Benim işim de Thapki'nin işi de.
Oyun benim için bitti. İşte şah, işte mat. Buna Şada'nın oyunu denir. Kaybettiğin zaman fark etmezsin bile. Şimdi kendini kurtarmak için hamleni yap bakalım.
Ama ben de öyle kolay pes etmem yenge. Önce Thapki'ye bir yardım edeyim. Sonra oynayacağım. Tabii eğer ben yokken bu taşların yerini değiştirmeye çalışmazsan.
Benim için sakıncası yok. Sıra sende zaten. Git Thapki'ye yardım et. Sonra bakalım kim kazanacak? Ben mi? Yoksa sen mi?
Her şeyi tek başına yapmaya bayılıyorsun. Sonra şikayet ediyorsun. Ver. Yardım edeyim. Nereye gidiyorsun?
Mutfağa gidiyorum.
Gidelim.
Evet, neredesiniz? Tamam. Hadi gelin. Ben de sizi bekliyorum. Kapatıyorum. Annemle Dhruv'un babası eve yaklaşmışlar. Birazdan burada olurlar. Sonra göreceksin. Thapki'nin başı fena derde girecek.
Ama anne, ne yaptığını en azından bana söylesen olmaz mı?
<laughs> Şada, sen sadece izle ve gör. Sen ve Dhruv'un hayatından Thapki'yi çıkarıp uzaklaştırmak için mükemmel hazırlıklar yaptım.
Bu ocak nasıl açık kalmış ki?
Thapki dur!
Bu...
Ah, aman tanrım, bu da ne böyle?
Ne olmuş burada? Bu nasıl oldu?
Ne olmuş burada, aman tanrım?
Yüce Tanrım.
Oh! Thapki, bu ne böyle? Tereyağı kavanozunu açık ocağın üzerine mi koydun?
Anne ben sadece kavanozu...
Aa, hey dur, dokunma, dokunma, kırık camlar var, elin yaralanır.
Anne, küçücük cam parçaları bütün yemeklerin üstüne saçılmış ve tereyağı da boşa gitmiş. Babaanne, şimdi misafirlere ne ikram edeceğiz?
Gördün mü babaanne? Ben sana dememiş miydim? Bu sorumluluğu vermeyecektin. O bunu yapamaz. Şimdi sonuçlarına bak.
Evet babaanne, bu Thapki yine her şeyi mahvetti.
Ne bekliyorsun? At her şeyi çöpe. Yarın misafirlere rezil olacağız şimdi. Bu kadar kısa sürede hiçbir şey hazır olmaz. Hiçbir şey ikram edemeyiz.
Bunca yıldır hiç böyle bir şey olmamıştı. Her yıl bayramda gelen misafirlere ev yemeği verirdik. Sanırım bu sefer bu geleneği devam ettirmek mümkün olmayacak. Hem de sırf senin yüzünden. Şada gelin, turşu, tereyağı, bazlama ve kaymak. Yarın sen çarşıdan bunları al gel. Çünkü evde yapamayacağız. Bir de ben misafirlere sütlaç yapacağım. Zaten gelenek bozuldu artık.
Bari başka bir aksilik olmasa. Artık kimseye güvenemem. Gidelim Balu.
Dikkat edin, dikkat edin. Şu mutfağı temizle hadi, hadi.
Sen yine benim hatam de. Ama ben buna inanmıyorum. Ben senin böyle büyük bir hata yapacağına inanmam. Süt ısıtırken tek damla taşırmayan bir kız nasıl bu kadar dikkatsiz olur anlamıyorum. İnanmıyorum buna. Bana kızacaksan yine kız. Ben bu işin arkasında o Şada'nın olduğunu düşünüyorum.
Bihaan senin gözün sürekli Şada'nın üzerindeydi, öyle değil mi? O buraya hiç gelmedi ki. Hem neden her seferinde konuyu ona getiriyorsun? Neden hep onu suçluyorsun? Bu olanların hepsi benim dikkatsizliğim yüzünden oldu. Babaannem bu sorumluluğu verirken bana o kadar güvendi ki. Ama ben yengemlerin güvenini zaten kaybetmişken babaanneminkini de kaybettim.
Nereye gidiyorsun? Dur! Thapki!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.